Önce ben. Önce ben.
Çocuklar, ne oynuyorsunuz
Ver.
Hayır.
bakayım?
Ver.
Ya anne Meryem oynamayı bilmiyor ya oyunu.
Ne oynuyorsunuz?
Ya bu oyunu gibi bir şey oynuyoruz, Meryem hiçbir şey bilmiyor ya.
Şimdi nasıl oynanılıyor? Aa, bir dakika.
Ya
<laughs>
Çocuklar bir dakika, kavga etmeyin.
vermiyorum. Taşları vermiyorum.
Ta neden Meryem sinirlendi yine?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağlıyor. Ben orada sayı alıyorum, gidiyor önümdeki taşları alıyor. Aa, oynamayacağım diyor.
Ya Meryem daha oyuna bile başlamadık. Neden mızıkçılık yaptın?
Taşları vermiyorum.
Mızıkçı, mızıkçı.
Tamam, ben abin oynayayım.
Taşları vermiyorum.
Tamam o zaman gel, oyunu ödüllü oyun yapacağım. Bu sefer daha hırslı oynayacaksınız.
Ama anne olsun.
Kazanan yüz T L okul harcı.
Çok
Ne dersiniz?
Sen de benimkini
güzel.
Daha ne
alamazsın.
Hadi bakalım.
dersin yüz T L'ye?
yüz T L'ye efendim?
Okul harcı. Tost ayran alırsın.
Yani bir tost ayran gelir yani basit yani.
Ay iğrenç.
Sen ne alırsın yüz T L versem okuldan?
O gider şimdi saçma iğrenç oyuncaklı.
Göz e, jelibon, ondan sonra şeker, çikolata.
Uy. Uy.
Yok, ben onları almayacağım. İhtiyaç sahiplerini vereceğim.
Ya aferin benim kızıma. Ama Meryem şura biraz daha orada kalırsan düşüp ayağını kıracağım ve sen de yaralanmış bir kız olacaksın.
Ay ya da ben sadece...
Hadi o zaman oyuna başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi ama Meryem bir şartla.
Şimdi
Mızıkçılık yok.
Ağlamayacaksın, mızıkçılık yok.
Ağlamak yok. Sinirlenmek yok.
Bu arada anne şöyle bir oyun var.
önce ben.
Şimdi hani ben bunu attın ya.
Sırayla bir dakika.
Onu koymayacaksın abicim bak. Anlamıyor bak.
Biraz.
Sen anlamıyorsun.
Önce bir sakinleşin. Beni dinleyin. Bakın önce Taha oyunu
Anlatabilir miyim?
Ya bilmiyorsun.
anlatsın. Meryem şöyle sessiz bir şekilde oyunun abin anlatsın mı?
Yok öyle değil arkadaşlar.
Bilmiyorsun.
Şimdi elimizde gördüğünüz gibi yuvarlak para şeklinde plastik bir oyuncağımız var. Bu oyuncağımızı yayımıza getiriyoruz. Şöyle vuruyoruz. Aa, gördüğünüz gibi bu, bu havalandı.
Öyle vurmuyorlar.
Buraya gittiği için bu sayılmıyor. Bu, bu bundan buradan geçmesi lazım ki
Öyle.
Aa evet.
öyle olması lazım.
Eğer oraya geçerse, Meryem'in yerine geçerse sen kazanmış mı oluyorsun?
Evet bak böyle. Olmuyor. Meryem'in yerine geçerse, yani benim iki tane şey Meryem'in yanına geçerse ben kazanıyorum. Ama Meryem'in, şimdi Meryem'in bu geldi ya, ben bunu hemen çıkarmam gerekiyor.
Ama bu delikten geçmesi önemli.
Hemen yani Meryem'in almaması gerekiyor onu.
Aa Meryem anladın mı?
Evet.
Bak Meryem şura.
Yani ben bu benim Meryem, bu
Ver, ver, ver.
Meryem şu.
Meryem'in yerine geçti ya mesela benim şey.
Lan ver, ver.
Onu acil çıkarması lazım. Çünkü ben ikinciyi
Lan.
Ya Meryem abim bir şey anlatıyor ya.
atarsam.
Neden bağırıp bağırıp duruyorsun? Aa bir sakin ol, bir dinle. Bir dinlemeyi öğren. Gülme, ben gülme. Bak gerçekten sinirlendim ama burada. Bak abin diyor ki eğer ben bu taşı buradan böyle fırlatıp atarsam, taş burada kalırsa Meryem taşımı almayacak. Şu şekilde üçe ya da sağdaki üçe getirip taşımı gol yapmaya çalışacağım.
At. Evet.
Tamam mı? Anlaşıldı mı? Şimdi önce
Şimdi üç.
Önce ben, önce ben.
bir dakika.
Hayır, birlikte başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Hayır, sırayla.
Hayır, hayır anne.
Taş, kağıt, makas.
Ama bir de biter. Taş, kağıt, makas. <laughs> Aa ben kazandım.
Hayır, onda biter.
Üç, hayır, hayır ben kazandım.
Hayır, abin kazandı. Bu sefer abin kazandı. Dinleyeceksin.
Hayır, bir kere daha, bir
Evet başlıyoruz.
Hayır.
kere daha.
Abini bekliyorsun. Önce Taha atıyor.
Başla.
Abi dur.
Hayır böyle tık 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 diye gidiyoruz. Anne öyle o zaman nasıl olacak öyle? Bak attım mesela Meryem de atacak. Meryem attı ben attım. Ben attım böyle tık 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 hızlı hızlı seri seri gidiyoruz.
E ben sizi nasıl izleyeceğim peki bu oyunu?
Oyunun eğlence, eğlencesi kalmıyor. Hadi başla.
İyi tamam o zaman. Bağırmadan oynayalım.
Meryem'in taşı uçtu. Evet. Evet.
Ya sayılmadı ki.
Meryem kazandı. Meryem kazandı çünkü senin iki taşını dışarıya fırlattı.
Hayır sayılmadı. Aa, evet. Hayır, iki taşından dışarıya fırladı.
O zaman bir sıfır. bir sıfır.
Benim diğer taşım nerede?
Meryem bir sıfır önde.
Al böyle.
Tamam.
Hadi ikinci şey alın.
Yine sayılmadı.
Şimdi Meryem üstten gelmeyecek.
Sayıldı. O, o da sayıldı. Üstten gelmeyecek.
Dur dur ben bir taşımı alayım, bir dur.
İşte o yüzden öyle yavaş at.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Meryem'le oyun oynamak çok güç. Bu oyunu Taha'ya daha başka bir partner olarak oynatacağım ve daha eğlenceli olacak. Şimdilik videomu kapatıyorum. Ve Taha'cığım e, ne diyoruz?
yüz T L'yi ben kazandım arkadaşlar. Ben yaptığı için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir daha bu mızıkçılarla zaten oyun oynamayacağım ben arkadaşlar.
Aa, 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 görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar.